Evet arkadaşlar, bundan yaklaşık bir buçuk sene önce Ahmet kardeşimle Çay House'tan dışarıya çıktık. Ahmet kardeşime teknik olarak röportaj nasıl yapılır onu öğretmek istiyordum. Lakin aklımıza bir soru geldi. Çevrenizde en sevdiğiniz kişi ateist olsa ona ne anlatırdınız diye sormaya başladık. Herhalde üçüncü, dördüncü kişiden sonra bir kişi denk geldi. İsmi Victor ama gerçek adı Fatih olduğunu sonradan öğrendik. Onunla hoş bir sohbet etmiştik, bir röportaj yapmıştık. Şu an aynı yerdeyiz ve kardeşimin yanına gidiyoruz. Sonrasında neler oldu onları konuşacağız. Evet Fatih, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah'a şükür.
Şimdi şöyle bir durum var. İlk zamanda selam verememiştik, değil mi Ahmet? O zaman tabii adamın ne olduğu belli değildi. Ama şimdi çok rahat bir şekilde selamünaleyküm diyerek girdik. O zaman şehadet getirmekte dahi zorlanıyordu. İlk videoyu izlersiniz. Şimdi adam Kabe'ye imam olmaya aday yani. Diyelim o zaman röportaj başlasın. Evet Fatih. Şimdi o röportajımızda sana Victor veya Vektör diyordum değil mi ikisinden? Şimdi Fatih mi diyeyim, Victor mi diyeyim? Fatih diyorum, tamam. Ara sıra da şimdi dilimiz alışmış ya. Belki Victor dersek kusura bakma inşallah. Çünkü insanlar seni artık Victor diye tanıyor. Fatih diye çok nadir değil mi? Öyle biliyorlar. Şimdi Fatih kardeşim, çok samimi bir şekilde Allah'ın izniyle güzel bir muhabbet etmek için bugün burada oturduk. Yaklaşık bir buçuk sene önce burada çok garip bir hadise yaşanmıştı. Ee, sonu mutlu biten elhamdülillah. Değil mi? Bir hayatımızın değiştiği böyle bir gün olmuştu. Bizim de öyle spontane çıktığımız, seni tanımıyoruz, bilmiyoruz ama sonrasında güzel bir dostluğun oldu, muhabbet gelişmişti. Şimdi e, okullarda, liselerde artık insanlar kendi iş hayatında, çevresinde senin videolarını çok izlediler. Herkes birbirine izletmeye başladı. Elhamdülillah yani çok güzel şeylere vesile oldun. En başta onu söylemek istiyorum. Çok kişiye böyle manevi olarak bir kuvvet buldu insanlar seninle yaptığımız röportajdan. Değil mi? Kuvve-i maneviyeleri gelişti. Çünkü yani bir kişinin şehadetine şahit oluyor insanlar. Rabbini tanıyan birisine şahit oluyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi bir kişinin imanına vesile olmak güneşin üzerine doğup battığı her şeyden daha hayırlıdır. Biz o gün Cenab-ı Hak böyle bir şeye ekip olarak, Çay House olarak seninle beraber imza attırdı hamdolsun. Şimdi şunu merak ediyor insanlar. Ben çok uzatmadan soru cevap şeklinde gidelim. İlk başta evet o gün röportaj oldu. O kardeşimiz e, şehadet getirdi. Tamam, orası çok güzel. Fakat sonrasında acaba fikirleri değişti mi diye çok merak ediyorlardı. Yani bu kadar kısa sohbetten sonra bir kişi iman ederse herhalde eski fikrine geri döner diye. Biz de bugün seninle buluşmamız zaten bu meseleyi açıkça ortaya koymuş oluyor. Victor'un hayatında neler değişti? Bunları bize bahsederse sonrasında teker teker böyle sorulara girelim.
Evet.
Ben böyle tutabilirim, sen daha rahat.
Ha.
Aynen, ben o günkünü yaşayalım yani böyle. Evet.
Şimdi kendimi o günden bugüne toplamaya başladım. Neden diye sorarsanız sizden, sizinle beraberken ben tövbe ettikten bir gün sonrasında gecenin yarısında kalktım. Sabah namazını kılmak için ezanla uyandım çünkü biliyorum ben normalde o saatte uyanan bir insan değilim.
Elhamdülillah.
Bir kalktım ezan sesiyle. Dedim namaz kılasım, tövbe ettim ben diyorum. Şimdi yemin verdim diyorum. Benim yani Çay House ekibine söz verdim diyorum. Yani ben bu namazı kılmam lazım diyorum. Ama nasıl kılınacağını bilmiyordum. Gittim bir arkadaşımın evine, kapısını çaldım, zile bastım, bastım, bastım. Annesi çıktı, oğlum sabahın köründe niye rahatsız ediyorsun? Bir baktı ki benim. Allahsız seni git buradan diyor bana. Dedim ha,
Hala seni ateist biliyor tabii, değil mi?
tabii o ama video çekiminden bir gün sonrasından yani ondan bahsediyorum.
Ya. Evet yani, değil mi?
Allahsız seni git buradan dedi, bir böyle bir tersleme yaptı. Allah'ını seversen teyze dedim, dur dedim. Oğlunu çağırdı dedim. Sabah namazı nasıl kılınıyor onu bana bir göstersin dedim. Bir şaşırdı kaldı. Yani koşturdu, kapıyı açtı geldi.
Allah Allah.
Kardeşim sen ne dedin az önce diyor. Ya dedim sabah namazı nasıl kılınıyor onu öğrenmek istiyorum dedim. Şaşırdı, oturdu aşağı, kapının ağzında ağlıyor.
Allah Allah.
Dedim abla kusura bakma ben yukarı çıkmam lazım dedim.
Bak ben bunu ilk defa duyuyorum ha. Yani önceden konuşmuş bir şey değil yani. Sonra?
Daha sonrasında yukarı çıktım arkadaştan sabah namazını öğrenmek için. Arkadaşım bana getirdi. Al bunu oku dedi. Hatta sizin vermiş olduğunuz kitapların aynısındandı yani.
Evet.
Namaz nasıl kılınıyor, abdest nasıl alınıyor. Ben de aldım, okudum onu. Yani abdestimi aldım, namazımı kıldım. Ondan sonra o gün içerisinde yani dışarıya çıkayım atayım kendimi veyahut da serseri serseri dolaşayım diye bir hissiyat yoktu. Bir manevi huzur buldum yani. İçimdeki yani kalbim, kafam aklen beynen diyorduk ya orada videoda da söylemiştik.
Evet.
Yani aklen beynen olayını ben açtım dedim.
Aynen.
O gün içerisinde açtım dedim. Tövbe ettim dedim. Ve o günden bugüne birçok insan vardı benim karşılaştığım. Aha ateist. Hala ateisttir bu, inanmıyoruz falan gibisinden çok kelime kullanan oldu.
Değil mi? Çok böyle seni görünce e, arkadaşlarından e, ama sonradan videoyu izleyip de fikirleri değişenler de olmuştur.
On...
Doğru mu?
Tabii fikirleri değişen çok oldu. Özellikle ilk başta benim akraba ortamım.
Hmm.
Bu işte nasıl desem ateist olan benim sülalemden değildir, kabul etmem. Bir daha adam yerine koymam. Bazı insanlar vardı, çoluk çocuklar gelirdi bizim köyde. Abi ne yapıyorsun, gel camiye gidelim dedi. Ne camisi ya dedim, ben gidiyordum başka yere.
Ya.
Yani o çocuğa, yani bana diyen çocuğa gel beraber camiye gidelim dedim de şaşırdı kaldı o.
Değil mi?
Abi dedi, sen ne ara iman ettin ya diyor.
Allah Allah. Demek bir de yani bunu insanlar e, duymuşlar yani senin inanmadığını, o zaman çok rahat bir şekilde bunu demek ki belli etmişsin. Peki e, şunu da merak ediyoruz. E, bana birkaç tane bir şey anlatmıştın. E, beni işte videoda görüp herhalde işte başlığı görüp videoyu izlemeyip beni ateist zannedip e, böyle herhalde biraz seni hırpalamışlar.
Meydan dayağı, şimdi onu <laughs> anlatacaksın. Şimdi ben ona günahlarına kefaret olarak algılıyorum inşallah. Cenab-ı Hak orada her bir yumruk geldiğinde artık bilmiyorum nasıl dövdüler. Hiç onları konuşmak istemiyorum. Güldüğüme bakma böyle ama bir yandan diyorum ki herhalde her bir yediği dayakta günahları böyle şaldır şaldır döküldü. O cihette bakarsa kazandığımız nokta olur. Şimdi sana nasıl davranırlar? Yani e, herhalde bir kere hırpalanmışsın. Ondan bize bahseder misin? Ama böyle detaylı değil yani. Bizim kalbimizi üzme.
Tamam. İlk Antalya'da yani adam tanımıyorum adamı. Otobüsten indim, işe gideceğim. Durdurdu beni, kardeşim bu videodaki sen misin dedi. Evet abi benim dedim. Paldır küldür paldır küldür dövmeye başladı. Karakolluk olduk. Ben hastaneye ilk önce hastaneye gittim. Oradan çıktık.
Allah Allah.
Oradan çıktık. Detaylı bir şekilde anlatmayacağım yani. Karakola gittim.
Tamam.
Abi diyor sadece videonun başlangıcını izledim diyor. iki dakikasını on iki dakika diyor. Ben erindim diyor izlemeye diyor. Onun yüzünden dövdüm diyor. Bir de karşıma çıkınca videoyu izlerken diyor.
Allah Allah.
Ver, verdim daya diyor. Arkadaşları da abi biz de birbirine atıştı dalaştı diye zannediyorduk diyor. Öyle kavga. Bizim mahallenin genci diyor. Ondan dolayı daldık diyor. Biz videonun muhabbetini bilmiyoruz diyor yanındakiler de.
Zaten Fatih, Üstadın çok güzel bir ibaresi var. İman insanı insan eder, belki sultan eder. İmansızlık yani küfür ciheti de insanı diyor gayet aciz bir canavar eder. Yani mesela şu an açıkça söyleyeyim, çok garip değil mi? Yani kardeşimin yüzüne nur gelmiş ya, değil mi? O günküyle bugünkü arasında çok fark var. Eski videoyu izleyenler elhamdülillah. Aynı şekilde hakiki zevk, elemsiz lezzet, kedersiz sevinç, hayattaki saadet yalnızca iman ve iman hakikatleri dairesinde bulunur. Şimdi bunu Cenab-ı Hak demek ki o an senin kalbine bunu nasip etmiş. Aslında bu çok ütopik bir şey değil. Yani nasıl olur ya değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında değil mi? O cahiliye döneminden asr-ı saadete geçerken yani bir ayetle, hatta ayet işitmeden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın davranışlarından dolayı iman eden insanlar. Bunlar hiçbir şey mesela senin gibi bile değil. Sonuçta sen bir şekilde yani İslami bir çerçevede burada insanlara tanıştığını, onları gördün ama onlar Allah namına hiçbir şey bilmiyorlar. Bir muhabbette iman ediyorlar, hayatları tamamen değişiyor. Aynı şekilde bu bize de olabilir yani. Bak sana olduğu gibi elhamdülillah. Yani bunun e, bizzat şahidi şu an biziz. Biz kendimiz görüyoruz. Hamdolsun. Cenab-ı Hak inşallah o iman hakikatleri dairesinde bir ömür gitmeyi nasip eder. Şimdi Fatih müsaade edersen kardeşim, aslında çok konuşacak şeyler var. İnsanlar belki de e, şu an ya işte abi şunu da sor diyenler bile olacaktır ama bizim aklımıza geldiğince böyle samimane bir muhabbet edelim dedik. Ben şeyi de anlatmak istiyorum senin müsaaden olursa. Ee, ben Antalya'dayım. Bir seminere gitmiştim o zaman. Yorgunuz, yolculuk yapmışız. Birkaç yerden sonra oraya gitmiştik. Tabii röportaj yayınlandı. Üstünden biraz zaman geçmişti hatırlıyorum. Otel odasındayken normalde Fatih, ben Çay House'un Facebook sayfasındaki mesajlara bakmıyorum. Oranın adminleri var. Kardeşlerimiz onlarla ilgileniyor.
Fakat içimden hani bir gireyim bakayım, bir kontrol edeyim, mesajlara cevap veriliyor mu? Acaba nasıl cevap veriliyor? Ne gibi sorular var? Çünkü insanların hayatı çok değişiyor. Bize onlarca mesaj geliyor, yetişemiyoruz. Onlara bakıp şevk buluyorum. Mesela böyle moralim bozulduğu zaman da o mesajları okuyorum. Elhamdülillah diyorum, nelere vesile olunuyor? O anda senin mesajın Fatih diye, ama mesajı şu yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Aradım da bulamadım onu. Ben parkta röportaj yaptığınız Victor.
Evet.
Aynı o şekilde değil mi?
Doğru.
Şimdi biraz ondan bahsedeyim, sonra sana döneceğim. Arkadaşlar dediğim gibi böyle bir vaziyetteyken bir mesaj geldi. Her şey için size çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun tarzında bir mesaj. Ama belli yani sonu böyle mutlu bitmeyecek bir şekilde. Ailesinden yaşadığı sıkıntılar, yani biraz bunalıma girmiş kardeşimiz. Ben intihar etmek üzereyim diye bana mesaj geldi. Ve baktığım zaman herhalde dört dakika önce falan gelmiş. Çok garip yani Ahmet. dört dakika baktım acaba ne zaman göndermiş diye. Şimdi intihar mı etti gitti mi falan diye. Hemen dedim ki herhalde telefonla meşgul yani şu an. Hemen telefonunu istedim arkadaşlar. O zaman da senin telefonun bende yok. Ben seni kaydettim biliyorum. Herhalde sende falan vardı ama bende nasıl yok bilmiyorum abi. Orasını bilmiyorum. Sonrasında senden istedim. Sen hemen abi gerek yok falan vermeyeceğim bilmem ne. Seni zorlayınca sen telefonunu verdin. Ondan sonrasında arkadaşlar aradım Fatih'i. Tabii ne konuşacağım bilmiyorum şimdi. Nasıl bir durumda. Hani ben de korktum açıkçası. Ondan sonra Fatih ile elhamdülillah güzel muhabbetler ettikten sonra, konuştuktan sonra kardeşim rahatladı. Bazı ihtiyaçları vardı, sıkıntıları vardı. Onları elimizden geldiğini gidermeye çalıştık. İrtibatımızı daha da kuvvetlendirdik. Evet Fatih, yani kardeşim seni o duruma iten şey neydi? Yani nasıl oldu da o radde kadar geldin sen? Eğer yani uygun görürsen üstü kapalı bir şekilde e, bizimle paylaşmak istemeyebilirsin ama yani ne oldu da o duruma geldin? Gerçekten ben merak ediyorum. Kardeşlerimiz de merak ediyor. Senden öğrenmek istiyorum bunu.
Ya o gün ne mi oldu? Birinci dereceden bir akrabam, daha doğrusu akrabalarımla tartıştığım için bir konu bir konuya vesile olmadılar. Yani yardımda bulunmadılar. O gün dedim sizin inandığınız Allah'a ben inanmıyorum. Yani bir de beni sorguladılar o konu üzerine. Yani sizinle röportaj yaptım Risale-i Nurcularla, Said Nursi, yani üstadlarla ilgili yani kitap falan okumaya başladığımda o zamanlarda hani göndermiş olduğunuz kitapla ilgili yani o zaman okudum.
Evet.
Bana sen dedi İslamiyet'e inanmıyorsun, işte hala ateistsin, bizden sana hiçbir şey gelmez, yardım etmem gibisinden kelimeler kullandı.
Hatta sen babanın yanına mı gitmiştin? Yani bir akrabanın yanına.
Evet, babamın yanındaydım o zaman.
E, seni yanlış hatırlamıyorsam yanımızda istemiyoruz gibi bir şeylerde bulunmuşlardı. Doğru mu?
Evet, yani bu davranış ve biçiminden dolayı internete düşen videolarından sonra beni rezil ettin gibisinden bir kelime kullandı. İstemiyorum seni, yanımdan git dedi. Ben de ben giderim ama kendime iş bulmaya giderim dedim. Yine geri gelirim, sen Kafanı <laughs> Evet, sen kafanı yorma.
Babamsın sonuçta benim dedin. Evet.
Yani sonuçta benim babamsın dedim. Yani birçok insanla böyle yan yana geldiğimiz zaman ben evin içerisinde yanlış anlamazsa kimse oturun babamla yani konuşulacak ne konu varsa aramızda konuşuruz. Ha, çok samimiyizdir.
Samimilik diyorsun. Evet.
Ama o dışarıdan etkiler, tepkiler, yani yakın etrafımızdaki insanlar onu böyle şişirdi ki böyle.
Hmm.
Yani bu benim dedemin kardeşi için de geçerli, onun hanımı için de geçerli.
Hmm.
Milletten duyduklarıyla hemen şişiyorlar.
Evet, evet.
Yani millete değil, bir de bana sorun. Bana sorun. Yani gördüğünüzle duyduğunuz bir mi? Bir onu gelin bana sorun. Oradan uzaktan beni görüyorsun ama ben ne yaptığımı bilmiyorsun.
Neler yaşadığımı, değil mi? Şu an ne haldeyim bunu bilmedikleri için el alem ne der davasına düşüp sana biraz herhalde yanlış anlamadıysam haksızlık yaptılar. Bu durumda seni e, kin nefreti dolunca bu sefer isyanvari bir şekilde kurtulmak için, değil mi? Yani artık intihar mı edeyim dedim.
Evet, intihar etmeye meyillendim. Hatta telefon numaramı verdikten sonra niye verdim telefonu kapatayım dedim. Yani belki Serkan abi iyi gelir dedim. Yani konuşalım dedim. Yani Çay House ekibi çok iyi bir insanlar dedim. Onlarla konuşayım dedim. Yani yeter ki bana bir çıkış kapısı göstersinler, göstersinler dedim. Beni yönlendirsinler ya dedim. Allah-u Teala Peygamber Efendimizin yani Allah-u Teala'nın buyruklarıyla ilgili bana öğüt versinler dedim. O kafamdaki soru işaretleri yani tahtaya yazmış olduğum yazıları silmesini istedim birinin dedim. O gün de yani tam denk geldi dediğiniz gibi. dört dakika sonra bir baktım ki diyor Fatih, Victor ben intihar ediyorum diye bir yazı yazdım. Yani o yazının üzerine siz beni arıyorsunuz, konuşuyoruz. Yani benim kafamdaki tahtayı aldınız, yazdım, çizdiğim her şeyi sildiniz, yeni baştan yaptınız.
Bizler bir sebebiz. Konuşan yalnız hakikat. Cena- Cenab-ı Hak efendim? Değil mi? Aynen. Elhamdülillah. Sil baştan Cenab-ı Hak sana tertemiz bir tahta sundu. Bir defter sayfası da diyebilirsin. Burada inan kardeşim, açık söylüyorum. Yani seninle aynı duyguları böyle paylaşan belki onlarca binlerce kardeşin e, şu an sana dua ediyorlar. Ama e, inan bana e, belki senin yaşantının bir benzeri de e, benimki de öyleydi. Aklım allak bullak. Belki senin gibi hani inkar derecesinde değildim ama yani böyle e, bedenen intihardan ziyade zihnim intihar etmişti, kalbim intihar etmişti. Ama senin bahsettiğin gibi o Kur'an tefsiriyle tanışınca, o Kur'an-ı Kerim'den süzülen bu asrın hastalıklarına şifa olan o kırmızı kitaplar diyoruz ya, değil mi? O kitaplara tanışınca e, aynı sana olduğu gibi bizim de kendimizi hakikat zannettiğimiz yanlışlarımızın silindiğini teker teker görüp oraya daha güzeli, daha kalıcı ve daha temiz olanlarını gördük. Hamdolsun. O yüzden şu an yani bir emsal olarak böyle birbirimize aynı şeyde empati kurabiliyoruz. Şükürler olsun. Sonrasında sen vazgeçtin intihar etmekten. Değil mi kardeşim? Bu bundan sonrası ne yapmaya başladın?
Ondan sonrasında namaz kılmaya elimden geldiğince gayret ettim. Hatta bir abimiz ve ablamız bana seccadesini verdi. Dedi seccadem senindir.
Çok güzel.
Bu takke de al. Bu da benden sana hediyedir dedi. Al dedi, tak dedi. Şu an yani gezmiş olduğum şehirler arasında seccademi, takkemi yanımda götürüyorum.
Çok güzel.
Çıkartıyorum orada namazımı kılıyorum. Bakıyorum cami yakınlarındaysam cami namazı yani çıkartmama gerek duymuyorum.
Evet, elhamdülillah.
Caminin yakınlarında bir yerdeysem hemen giderim camide namazımı kılarım.
Seviyorum seccademi diyorsun dışarıdayken.
Evet.
Hamdolsun. Çok güzel ya. Yani şu an mutlu musun Fatih? Nasıl mesela böyle kardeşler çok merak ediyorlar şimdi dışarıdan çay havası görünce böyle.
Elhamdülillah.
Yani biz de ortamda olmak istiyoruz diye. Fatih birkaç gündür bizim yanımızda. Yani e, oradan böyle e, biraz bahseder misin Çay House'tan? Gerçekten neler hissediyorsun orada? Bak bu konuları seninle biz konuşmadık. Şu an spontane olsun diye şu an soruyorum. Yani ne hissediyorsun Çay House'taki o arkadaşlık, dostluk ve şu an bu halinden mutlu musun?
Evet. Önceki hayatımdan sorarsan karma karışık bir insandım.
Evet.
Yanımda gelen insan acaba benim cebimden bir şeyler alıp gidecek mi diye çok merak ederdim. Tam tersine Çayhouse ekibine geldiğim zaman benim küçüklerim bana abi diyor. Ben büyüklerime abi diyorum. Yani orada saygı, seviye ve güler yüzlülük hiçbir zaman eksik olmuyor.
Hamdolsun.
Bir ekmeği paylaşmayı bilen çok iyi arkadaşlarımız var. Mesela önceden ben olsaydım o ekmeği alırdım, hiç kimseye vermem, tak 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 boğaza at, mideye at, devam et giderdim yani.
Kendimi düşünen bir insandım diyorsun yani.
Kendimi düşünürdüm ve yani bu dünyada hiçbir şeye yaramadığımı düşünür çeker giderdim. Yani boş gezenin boş kalfası gibi bir şeydim yani.
Anladım.
Şimdi ise kendimi topladım. Daha çok azimli, daha çok Allah'a kul olmaya çalışıyorum. Önceki halimden gören çocuklar, yani hala birkaç tane çocukla karşılaştım. Çocuklar beni gördüğü zaman kaçtı yani. Aha, aha geldi, manyak geliyor, Allahsız geliyor, kaçın dedi. Ben dedim ne oluyor kardeşim? Dur Müslüman kardeşim gel buraya diyorum, ben bir şey yapmayacağım. Ben de Müslüman oldum diyorum. İnanmıyor çocuk.
İnsanlardaki ön yargı değil mi kardeşim ya işte. Bir de dün akşam şey dikkatimi çekti. Sana bunu söylemedim, şimdi söylemek istiyorum. Yani Ahmet nerede gitti mi Ahmet? Ahmet. Hatta dün aynı duyguları paylaşmışız değil mi seninle beraber? Şimdi şöyle bir hadise oldu. Teravih namazını kıldık ya. Dün elhamdülillah çay house tıklım tıklımdı. Yani gece yarısı yüzden fazla insan, herkes bir tarafta ibadet ediyor. Böyle bir vaziyette. Teravih namazını kıldık değil mi? Yani yer yok. Başkası gelse safa giremez yani. Namaz bitti. Çok garip. Fatih kardeşim tam bir tesbihat yaparken Fatih'in ilk röportaj yaptığımız andaki hali gözümde canlandı. Bir de baktım ki ayakta millete tesbih dağıtıyor.
Aynen, kafasında takke böyle. Elhamdülillah içeride millete, küçüğünden büyüğüne herkese tekerle tesbih dağıtıyor. Çok böyle, yani orada sana söylemedim ama gerçekten bir imanın insanı nasıl değiştirdiğini, yani orada insan görebiliyor ya. Yani o sevgiyi, o kalbinde o nurun oraya yansımasını bizzat kendi içimde hissettim yani kardeşim.
İnsanı insan ettiğini, belki sultan ettiğini orada anlıyorsun.
Evet. Elhamdülillah ya. Şükürler olsun. Son bir soru daha soralım. İnsanlar şunu da merak ediyorlar. Belki de senin fikrinde olan insanlara yardımcı olacaktır bu. Kardeşim, e, yani şu an elhamdülillah kaç yaşındasın?
Elhamdülillah yaşım yirmi yediye giriyor.
Evet. Şu an Fatih yirmi yedi yaşındasın kardeşim. Bundan o zaman yirmi beş yaşında diyeyim. yirmi beş yaşına kadar ateizmle geçen bir e, ömrün.
dokuz yaşla yirmi beş yaş arası.
Değil mi? dokuz yaşı yirmi beş yaş arası. Yani dokuz yaşında nasıl isyan etmeye başladın? İşte şimdi insan onu merak ediyor. Ya dokuz yaşındaki insanda nasıl öyle isyan olur? Bana anlattığın gibi anlatmıştın, hatırlıyorum dün konuştuğumuzda. Ee, ne oldu da sen böyle yani böyle Allah'tan uzak bir yaşantıya başvurdun? O yaşadığın hadiselerden seni üzmeyecekse aklına geldiği zaman ufak bir şekilde bize bahsedebilir misin? Ne oldu da ben artık Allah'a inanmıyorum veya Allah'ın varlığı hakkında şüphelerim var demeye başladım?
Hiç unutmuyorum, dokuz yaşımdaydım o zaman. dokuz yaşımda yapmış olduğum, yani ilk namazımı kıldığım zamanı biliyorum.
Ne zaman ilk namaz kıldığın zaman?
İlk namazı kıldığımda dokuz yaşındaydım. Beni köyde büyüklerim aldı götürdü şimdi camiye.
Evet.
Caminin içerisinde bütün çocuklar oyun oynuyor. Ben çocukların içerisinde gidecek olduğum zaman hop biri tutuyor çekiyor biri tarafa. Gel buraya diyor, nereye gidiyorsun sen? Gel buraya, nereye gidiyorsun sen? Ya toplanırdı bütün millet, namaza dururdu. Ben yani namazı kılacağım ama nasıl kılındığını bilmiyorum. Korku var içimde. Böyle başladım. Herkes kendi içinde böyle mırıldanarak bir şeyler yapıyor. Ben de onlara ayak uydurayım dedim ama baktım hoca yüksek sesle okuyor. Ben de yüksek sesle okumaya başlayınca bütün yanındakiler, sağımdakiler, solumdakiler böyle bir ayağıyla dürtüyor, bir şeyler yapıyor. Tamamen korktum.
<laughs> Allah.
Tam o arada secdeye giderken yani bir anda o korku tavan etti ya.
Evet.
Bütün millet paldır inince ben de o korkuyla onlarla beraber indim ama bir anda altıma kaçırıverdim. Bütün her yer su oldu.
Allah Allah.
Ya etrafımdakiler böyle paçasına bakıyor. Koklayan selamun aleyküm ve rahmetullah, selamun aleyküm ve rahmetullah. Lan seni dedi, vuruyor tokadı, dışarıya doğru göndermeye çalışıyor. Yanımdakiler de iki üç kişi daha vurunca ben orada bir öfke, bir kin. O var ya, yani Yüzümün kızarması bir de yani
Senin yaşıtın orada çocuklar da var. Onlara karşı da tabii bir rezil olma durumu oldu, değil mi?
onların yani onların da hiçbir yani ailesinin babasının tepki göstermemesi, çocukların orada bana gülmesi, yani içimdeki şeyi, yani öfkeyi daha çok tavan etmişti. O anda ağlayarak gittim biliyorum ama ben bunun acısını daha sonra sizden çok kötü çıkaracağım, çok kötü çıkaracağım diye isyan ettim yani. Ya o isyan hep geri geldi, geldi, geldi.
Fatih, aslında bana şeyden bahsetmiştin. Ee, belli bir süre sonra işte bir sorunlar yaşadım. Ee, yurtta kalmaya başladım tarzında, değil mi? Kimsesizler yurduna falan e, verildim. O durumlar vardı. Biraz onlardan bahseder misin? Çünkü oradaki bir kırılma noktasından sonra senin fikirlerin değişmiş. Ondan biraz bahset bize.
Ya benim o zaman içerisinde yani çocukluğumda o isyan döneminde tamamen anneyle babanın ayrılması bir bende bir etki yaptı zaten.
Ailevi sorunlar oldu.
Ailevi sorumluluk da var. Yani babam bir anda rahatsız, anne bir anda başka biriyle gidiyor, evleniyor. O tamamen içimde bir öfke oluyor. Etrafımda akraba dediğim insanlar, bak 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 senin annen şununla evlenmiş, seni oraya göndersek o gelir alırsa seni orada ne yaparlar biliyor musun? Seni çalıştırırlar çocuk yaşta. Anneye karşı bir öfke yani. Onlar seni işte Allah ne bilmem bilmem işte yani Allah için gelseydin vermeyiz seni işte biz seni yurda vereceğiz. Yurda verdiler. Yurda verdikleri zaman yurdun devlet maaş veriyor baktıkları için.
Evet.
Yani onlar maaşından yararlandı ama beni hiç düşünmediler. Allah'ım diyorum ya, yakarırdım yine. Etrafımdaki insanlar Allah'tan bahsediyor. Ben de avucumu açardım. Dua etmeyi bilmiyorum ama yani Allah'ım bana yardım et. Bakıyorum yukarıdan bir ses gelmiyor, soluk gelmiyor. Beni dinleyen bir şey yok diyorum. Ben kendi kendime konuşuyorum. O zaman ben hayalperestim diyordum. Bu dünyada yani var olmakla yok olmak arasında bir şeyim ben dedim ya. Bu bir taş da olabilirim. Erittim, o betona döndürdüm, tekrardan yok ettim. Bir şeyler oldu diyorum. Yani zamanla yok olacağız, gideceğiz diyorum ben de. O şekilde.
Varsa bana yardım ederdi diye.
Evet.
Şimdi ahirete inancın zayıf o anda, kadere inancın zaten sana anlatan yok.
Öyle.
Allah'ı tanımıyorsun, bilmiyorsun. E, durum böyle olunca insan isyana gidiyor.
Tabii ki de. Öyle.
Yani bir nevi Allah'a küsmek gibi böyle bir halete girince insan, değil mi?
Evet.
Allah korusun ya.
Çok kötü. Çok kötü yollara girdik. Yani çok çok kötü yollara sürüklendik.
Yani çok kötü yollara insanı sürüklüyor diyorsun, değil mi?
Yani çocuk yaşta ben kendim bir defa, iki defa sigara içmişimdir.
Evet.
Askerden, yani askere gitmeye yakın zamanda bir iki duman, bir iki duman derken askere gittim. Tamamen sigara bağımlısı oldum.
Ya.
Ondan sonra sigaraya tövbe etmeye çalıştım. Üç ay kadar yani tövbe ettim. Neden? Millet üzerime o kadar geliyor ki. Ya kardeşim sen ateistsin işte gel beraber yine takılırız.
Evet.
Üzerime gelen insanlar o kadar çok oldu ki. Hatta ben geçmişte şöyle O kadar çok öfkeleniyordum, sinirleniyordum. Arkadaş ortamından yani bir manevi huzur bulamıyordum. Kimse bana bir şey yardım etmiyordu. Yani ben mutluluğu nerede bulabilirim diyordum. Gidiyordum serseri tayfasının içerisine katıldım. Çocuklar baktım madde bağımlısı. Madde bağımlısı olmaya başladık. Sonra eğlence kulüplerinde haptı. Yani o tür çok madde kullandım, doğru. Madde bağımlısı oldum, uyuşturucu.
Şu an kullanmıyorsun ama değil mi? Elhamdülillah. Evet, şükür.
Elhamdülillah. Hatta şu an oruçluyum yani iftarı beraber açacağız.
Ya İnşallah.
Hatırlarsın bir önceki röportajımızda orada çay ısmarlıyordun bana.
Evet. Şimdi oruç olduğumuz için Allah'ın izniyle kaç saat var?
Yani iftarda beraber içeceğiz.
Şu an bakayım. Saat e, kaç saat?
Dört saat falan var.
dört saat falan var yani.
dört saat var.
İnşallah e, beraber orada iftar yaparız böyle.
İnşallah. İnşallah.
Ya hamdolsun. Bu muhabbet aslında çok uzar gider.
Evet.
Ama şu an zaten senin yani e, gülmen bile, yüzündeki tebessüm dahi e, burada olmanın, bu hakikatler içinde olmanın ne kadar güzel bir şey olduğunu, imanın ne kadar güzel bir nimet olduğunu bize göstermiş oldu. O zaman şimdi kardeşim biz bu hayatımızda bu şekilde Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Hatta kardeşim üstadın dediği gibi onu tanıyan ve itaat eden zindanda dahi olsa saraylardadır. Onu tanımayan, onu unutan saraylarda dahi olsa zindandadır, bedbahtır diyor. O yüzden biz ne kadar sıkıntı içinde olursak olalım, biliyoruz ki kader planında Cenab-ı Hak bizi imtihan ediyor, değil mi? Çünkü yani çok basit, şu tahta parçasının yani şuraya bir sanatlı bir şekilde e, gelmesi için kesiliyor, biçiliyor, boyanıyor, yakılıyor. Farklı vaziyetlerden sonra bak yararlı bir hale geliyor, değil mi? Mikrofona kadar, her şeye kadar böyle. Aynı şekilde Cenab-ı Hak da bize kemalat vermek için, yani güzel bir mertebeye çıkarmak için bizi bu dünyada biraz terbiye ediyor. Bu cihette bakmamız lazım. Musibetin ardından gelecek lezzeti düşünürsek ve tabii kendimizi imani olarak geliştirirsek, yani okursak, ilimle meşgul olursak bu sefer kafamızdaki vesveseler, sıkıntılar, şüpheler gidiyor. Aslında acizliğimiz Cenab-ı Hakk'a bizi daha çok yaklaştırıyor. O anda mesela sana birisi anlatmış olsaydı, Cenab-ı Hakk'ı hakiki manı sana tanıttırsaydı, değil mi, sevdirseydi, o zaman sen o sıkıntılı anında değil maddeye, değil arkadaşlarına direkt Cenab-ı Hakk'a yönelecektin. Ama Allah'ın izniyle belki geç oldu ama güzel oldu. İnşallah sonuçta biliyorsun samimi tövbe ettikten sonra Allah bütün günahları affediyor. Biz ümit var olacağız. Bu şekilde sen tertemiz bir sayfa açtın hayatına. İnşallah hem kendine hem böyle çevrendeki insanlara yani yararlı, faydalı olacak şekilde bu dairede Cenab-ı Hak bizi tutsun, devam ettirsin inşallah.
Şimdi bu kameraya dön.
Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, bir buçuk sene önce yapılan bir röportajdan sonrasında değişen hayata burada tanıklık ettiniz. Elhamdülillah. Ben aslında burada bizim imtihanımızın başladığını düşünüyorum. Hep diyoruz ya, Cenab-ı Hak bizi vermediğiyle imtihan ediyor. Halbuki E, asıl imtihan Cenab-ı Hakk'ın verdiğiyle. Yani en büyük nimet iman olduğu için şu an imanım var diyen kardeşim, kendim için de söylüyorum, buradaki kardeşlerim için de söylüyorum. Sen hakiki manada imanın var diye şükrettin mi? Yoksa iman meselesini Cenab-ı Hak bana vermek zorunda diye görüp de şükürsüzlük cihetiyle kendi azabını kendin mi hazırladın? O yüzden gör imanın hayatı nasıl bir değişiklik olduğunu ve imansızlık ne kadar kötü bir şey, bunu gör diye kardeşimle bugün güzel bir hasbihal ettik. İnşallah faydalı olmuştur. Dua edin bizlere, hakkınızı helal edin. Selametle. Oldu. Çak.
Al abicim.